Domates fidanları ile ilgili e, şirketlerle görüşeceğim. Şirketlere diyeceğim ki, ha ne olur diyeceğim, bunu maliyetine verin çiftçiye. Nasıl maliyetine verin? doksan bin liraya geliyorsa bize fide, bunu altmış bin liraya maliyetine üreticiye verin diyeceğim yani. Ya ödemesini öyle yapsın ya da doksan kuruştan alacaksa önümüzdeki yıl yapsın diyeceğim. Bu şirketleri de çağıracağım. Onlarla da görüşeceğim. Özel bankalarla da görüşeceğim. Sadece biliyorum yani hepimizde e, sadece Ziraat Bankası ve Tarım Krediye borcumuz yok. Çeşitli bankalardan da krediler çekildi. Bunun da farkındayım. Bu konuda da geleniniz çok. E, bütün banka müdürlerini dediğim gibi raporla beraber toplayacağım ve bu raporu onlara vereceğim. Gerekeni yapmalarını isteyeceğim yani özel bankalardan da. Bergama'daki ve Kınık'taki bütün özel bankaları toparlayacağım müdürlerini. Bunu da yapacağız. Ama başka ek istediğiniz bir şey varsa, beklentiniz varsa dile getirin. Afat düştüğü tarihten itibaren. Dolu olay olduğu tarihten itibaren. Ayın yirmi ikisi.